Uyku apnesi sorunu gece uykusu sırasında nefesin durması ve vücutta oksijen seviyesinin düşmesiyle beraber vücudun refleks olarak uyanma davranışı göstermesi olarak basitçe tanımlanabilir. Uyku apnesi sorunu olan kişiler, verimli bir uyku uyuyamadıklarından, genellikle yorgun, sinirli ve tahammülsüz bir ruh haline sahip olabilirler. Uyku apnesi aynı zamanda, ileriki yıllarda, kişide akciğer ve kalp sağlığı problemlerine yol açmaktadır. Bu fiziksel ve ruhsal durum, gerek günlük hayatta gerekse iş yaşantısında verim kayıplarına sebep olabilir. Maalesef, cerrahi müdahaleden, kilo vermeye, yatarken kullanılan oksijenlenme cihazları kullanımına kadar yapılan tüm tıbbi müdahaleler, bu soruna tam bir çözüm olmamaktadır. Sayın Saraçoğlu'nun bu konuda geliştirdiği lahana kürü, uyku apnesini kökten halletmektedir. Lahananın en dışında bulunan yeşil yapraklarından, büyükçe bir adet yaprağı, yarım litre kaynayan su içerisine atalım ve on beş dakika kadar kaynatalım. Elde edilen suyu, her gün istediğiniz zaman, bitinceye kadar tüketelim. Ve her gün taze olarak hazırlayacağımız bu küre yirmi bir gün devam edelim. Eğer uyku apnesi problemi sizin için kronikleşmiş bir sorun ise, lahana kürüne ilaveten akşam yemeklerinden iki saat kadar sonra kırkkilit çayı içilmesi öneriliyor. Bir tutam kırkkilit bitkisini, bir bardak kaynar suda beş dakika kadar demleyelim ve süre sonunda süzüp içelim. yirmi bir gün bu çaya lahana kürüyle beraber devam edelim. Apnenin tamamen geçtiğini görecek ve artık rahat bir uyku uyumanın huzurunu yaşayacaksınız.